Yeah, what's up, man?
Good, good, good. Ashkan, how are you?
Thank you, I'm very well. Thank you so much. Evet arkadaşlar, Men in Black kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı ve bildirim butonlarımızı açmayı unutmayınız. Arkadaşlar, bugün konumuz Relative Clause. Relative Clause ne demek? Arkadaşlar, kısaca bir açıklamak istiyorum. Ortak özneli iki cümleyi birleştiren ve cümlenin arasında akıcılık sağlayan ifadelere bizler Relative Clause diyoruz. Bu dersimizde örneklerle ve açıklamalarla işleyeceğiz. Go ahead, Şarek.
Yes. Hello, my dear student. Welcome to Men in Black channel. Please don't forget to share, subscribe, like, and press the bell icon. Today, we are going to teach you relative clauses. Also, we can say relative pronoun. So what is relative clauses, how we use it, when we use it, we are going to explain that. So first, the most important information is that we use relative clauses when there are two or three sentences and we want to join them, we use relative clauses. Now we will check it out.
Perfect. Arkadaşlar, söylediğim gibi iki cümle arasında akıcılık sağlayan ifadelerde bizler relative clause'ları kullanıyoruz. Yani ilgi zamirleri ya da ilgi cümlecikleri de diyebiliriz. Go ahead, Şarek.
Okay, relative clauses. So there are two kind of relative clauses. The first one is defining and second one is non-defining. So as you see, we already wrote on the board, defining we don't use any commas, but in non-defining we use comma. In between we use comma. So what is defining and what is non-defining, we are going to learn it. So in defining, informations are very necessary and essential to distinguish which things or person we are talking about. For example, I called my brother who lives in London. For example, you see, as I say, in defining we don't use any comma. So you see the examples. I called my brother who lives in London. So who is a relative clauses?
Perfect. Arkadaşlar, Şarek'in açıkladığı gibi Kişiler ya da bir şeyler hakkında konuşuyorsak yani onları ayırt etmek için relative clause'ları kullanırız. Örneğimize bakalım. I called my brother who lives in London. Londra'da yaşayan erkek kardeşimi aradım. Gördüğünüz gibi iki cümleyi birleştirerek cümle içerisinde bir akıcılık sağladık. Şarek, go ahead.
Yes, non-defining. As I said before, we use commas. So in non-defining, in defining use, we have always necessary information. But in non-defining, we have extra information, not necessary to distinguish which things or person we are talking about. For example, my brother who lives in London is older. So as you see, we use comma. So my brother who lives in London, this is necessary, important information, but he's older. We don't need he's older, short or fat. This is extra information. That's why it is non-defining relative clauses.
Perfect. Thank you so much Şarek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, non-defining bölümünde ise ekstra olarak bilgi veriyoruz. Örneğimize bakalım. My brother who lives in London is older. Londra'da yaşayan erkek kardeşim daha büyük. Go ahead Şarek.
Yes, now we are going to see all the relative clauses also with examples.
Evet arkadaşlar, şimdi örneklerle konuları açıklayacağız.
Okay, now we will see all the relative clauses one by one.
Perfect. Arkadaşlar, şimdi relative clause'ların ne olduklarına bakalım. Go ahead Şarek.
Okay, as you see on the board, we wrote it who, whom, which, that, whose, where, when, and why. Now we will see one by one. So when we use who, when we talk about people, I mean subject. Subject, you know, we already taught you.
They know it.
Do you want to explain that?
Yeah, arkadaşlar, who relative clause'unu nerede kullanırız? Bir cümlede insanı nitelerken kullanacağımız relative clause who'dur arkadaşlar. Şöyle go ahead.
And whom we use for people, but as object.
Perfect. Arkadaşlar, whom relative clause'unu ise nesnelerde, ilgi zamirlerinde kullanırız. Go ahead Şarek.
Which it refers to animals or object.
Arkadaşlar, tahtada yazdığı gibi which relative clause'u ise hayvanlarda ve nesnelerde kullanırız. Go ahead Şarek.
That it refers people, animal and things.
Perfect. Arkadaşlar, that kısaca yapıştırıcı relative clause olarak da diyebiliriz. Gördüğünüz gibi insanlarda, hayvanlarda ve açıklayacağımız şeylerde kullanabiliriz. Go ahead Şarek.
Okay, whose For possession. Possession means like something belongs to someone. If I say, whose pen is this? So there must be someone owner of this pen. For that we use whose.
It was good example, man. Thank you so much for it. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi whose relative clause'u possession yani aitlik, mülk, kime ait olduğunu bizler açıklarken whose relative clause'u kullanıyoruz. Şöyle go ahead.
And where, when we talk about places, we use where. It's very easy.
Yes, it is easy. Where arkadaşlar gördüğünüz gibi mekanda ve yerleri cümle içerisinde ifade ederken where relative clause'unu kullanıyoruz. Go ahead Şerek.
And when we talk about time, we use when.
Perfect. Arkadaşlar when ise zamanı belirtirken kullanıyoruz. Go ahead Şerek.
And last one is why. Why means when we talk about or it refers to reason.
Bir cümle içerisinde sebeplerle açıklıyorsak bundan dolayı gibi why relative clause'unu kullanırız. Go ahead Şerek.
Okay, so when we talk about like subject, so we use who. As you see, she, he, we, they, these all are subjects. So when we talk about this, we use who.
Perfect arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz insanları nitelerken cümle içerisinde who relative clause'u kullanıyorduk. Bakalım. She, he, we, they öznelerinde kullanıyoruz. Şerek, go ahead.
Yes, and that and which is sometimes it's like little bit like complicated, but we made it very easy for you guys. That when it's restrictive, which when it is non-restrictive, we use that. But sometimes that and which you can use both in same sentence, but rarely, really, I mean that is an exception.
Perfect. Arkadaşlar, Şerek'in anlattığı gibi çok önemli bir relative clause'la şu an karşı karşıyasınız. Çok önemli bir hatırlatma yapacağım. Eğer relative pronoun'un önünde virgül ya da preposition in, on, at varsa that, who ve which yerine kullanılmaz arkadaşlar. Gerçekten önemli bir konudur. That relative clause için. Şerek, go ahead.
And the last one, whom. When we talk about her, him, us, or they, we use whom for that.
Perfect arkadaşlar. Whom'da belirttiğim gibi ilgi zamirleri yerine kullanılır. Arkadaşlar görelim. Her, him, us, they. Go ahead Şerek.
And now we are going to see the examples and homophones as well.
Perfect. Arkadaşlar gördüğünüz gibi relative clause'ları hepsini açıkladık. Şimdi örneklerle devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, örneklerle devam ediyoruz. Sizler için tahtaya yazdık. Şimdi göz atalım. Go ahead Şarek.
Okay, now we will see the examples. So first example, they caught the woman who spied for North Korea.
They caught the woman who spied for North Korea. Kuzey Kore için casusluk yapan kadını yakaladılar. Go ahead Şarek.
Second, we visited the street where my friend lived.
We visited the street where my friend lived. Arkadaşımın yaşadığı sokağı ziyaret ettik. Şarek.
I don't know the reason why she does not like the ice cream.
I don't know the reason why she doesn't like the ice cream. Dondurmayı neden sevmediğini bilmiyorum. Şarek, go ahead.
Yes, so as you see, when we talk about a person, but as a subject, we use who. We talk about a place, so we use where. We talk about reason, so you know reason, definitely is why.
Perfect. Arkadaşlar, Şarek'in anlattığı gibi cümle içerisinde insanları nitelerken kullandığımız relative clause who. Yerden bahsederken relative clause where, sebepten, reason'dan bahsederken why relative clause'u kullandık. Keep going.
Valentine Day is day when people are happy. So we are talking about time. When we talk about time, when.
Perfect. Valentine's Day is day when people are happy. Sevgililer günü insanları mutlu eden gündür. Go ahead Şarek.
Okay, I lost my wallet which my mother gave me.
I lost my wallet which my mother gave me. Annemin bana verdiği cüzdanı kaybettim. Go ahead Şarek.
She is the woman whose sister lives in London.
She is the woman whose sister lives in London. Londra'da kardeşi yaşayan bir kadındır. Go ahead.
And the last one, he is the boy whom I met in Greece.
Perfect. He is the boy whom I met in Greece. Go ahead Şarek.
And last topic is homophone. So today there is two words, then and then. Sound similar but different meaning. Then when we compare, if you remember our lesson called superlative and comparative, so you will understand that. So then the first one with then, when we compare, we use then. And after that, then is like after that. For example, John is taller than Ali. So we are comparing here.
And the another then I won the first and then the second game.
Perfect. Arkadaşlar, her videonun sonunda olduğu gibi homophones yani sesteş sözcüklerle devam ediyoruz. Tahtada gördüğünüz gibi then ve than iki kelimede sesteş, yani okunuşları aynı fakat anlamları farklı olduğunu zaten biliyoruz önceki videolarımızda. Then gördüğünüz gibi karşılaştırmalarda, than ise diğer than ise sonra anlamında olmaktadır. Arkadaşlar, örneklerimize bakalım. John is taller than Ali. John Ali'den daha uzun. Gördüğünüz gibi bu cümlede bir kıyaslama söz konusu olduğu için biz bu kelimeyi kullandık. Diğer cümlemizde ise I won the first and then the second game. Gördüğünüz gibi then burada sonra anlamını vermekte cümleye. Şarek, do you think is it enough today?
Yeah, I think it's enough, and I know our students are learning very well with us.
Perfect.
I mean, with Men in Black.
No doubt.
So thank you so much for watching our video. Please watch it again, and if you have any question, please let us in the comment box, and see you in the next lesson.
Perfect. Good job, buddy. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarız keyif alarak izlemişsinizdir. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa lütfen yorumlar kısmında belirtiniz. Unutmadan söyleyeyim, lütfen abone olmayı ve bildirim butonlarınızı açmayı unutmayınız. Have a nice day, guys.